Var.
Ben başlatmışım.
Skype'da da Sarp var.
Tamam, ben yeni şimdi başlattım.
Başlat sen videoyu ama. Başlattım Atakan videoyu.
<laughs> Kuzen senin arkadaş CSGO çekmesin diyor. Ama kilitledin mi, ne yaptın?
Diye gülüş mü olur lan?
Kitledi.
Ne? Bir de ben atayım amına.
Ya abi. Aa.
Senin iraden benim ellerim.
Ya gerizekalı Lee Sin niye alıyorsun? Mal oğlum ha. Lan Heimer'i seçsene.
Mal mal.
Orospu.
Oğlum zaten olmayacaktı ki mal.
Oğlum bak adam Heimer almıştı. Sen Lee Sin alınca Lee Sin yaptı ya. Senin ben akıl zirriyetini sikeyim.
Akıl zerriyetiniz. Hayır, nasıl bir küfür bu
Müstakiler
Laf gelmiyor aklıma
anlamadım.
<laughs>
Akıl
ya. Of.
Müstakiler.
zerriyetini.
<laughs> Müstakil. Bir tane muhabbet vardı da oradan o yüzden güldük yani. Sen videoya başladın mı Atakan?
Evet.
İyi. Ha bu arada yeni çılgın projemi söylüyorum size. FD'yi ve CSGO'yu 3 kişi çekeceğiz. Sarp da olacak.
Sen işte CSGO çekme.
Ondan sonra bir de her gün 2 video gelecek. Biri benim gözümden, biri Atakan'ın gözünden yani. Böyle biraz daha modern tıp gibi bir şey olur. Tıp ne alaka?
Abi çıldıracağım ya, ne diyorsun sen? Ben biraz gerilere gideyim.
Evet.
Oğlum ben bir gün var ya bu sandalyeden çok pis düşeceğim var ya ve siz de Skype'tayken olacak.
Evet. Aha başlıyor video. Ay video diyorum, oyun.
Biliyor musun? Uf. DMG bağlandı ama.
10 L'sin abi, 10 videoya geri başlattım. 10 L'sin. Abi. 10 L'sin ne ya? Herkes, bütün L'sinler uçacak böyle. Ha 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 ha.
Eko! <laughs>
Eko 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 eko. Herkes fırlayacak böyle. Aman koyayım ya. Hep böyle oluyor. Yani, gel.
Sen ne ya bir adammışsın.
Dur.
1 milyon, 1 milyon, 1 milyon.
Hah tamam.
O, o. 1 milyon. Dur oğlum ben birazcık eğimimi geliştireceğim lan. Hemen rekabetçi girmeyelim. Birazcık botlarla atalım. Bir haftadır rekabetçi girmiyorum.
Gel biz bottan gidelim.
Bir haftadır rekabetçi girmiyorum.
Hı.
Şimdi bok gibi oynarım, adamlar söyler.
Merkezini bul.
1 milyon, 1 milyon, 1 milyon.
Hı.
Sandalye.
Arkadaşları reke davet etmedi diye sinir krizi geçiren Sarp'ın.
Hayır, davet ettiler, davet ettiler.
<laughs>
Hayır hayır ettiler. Biz girdik, sunucuda bir hata oldu, bağlanılmadı. Hem de 10 defa denedik, yine olmadı. Sonra hepimiz çıktık. Arkadaş dedi boş ver sonra, ben dedim boş ver sonra girelim. O da dedi tamam bence de öyle yapalım dedi. Sonra baktım 10 saniye sonra bunlar girmişler.
Ha.
Abi insan bir yazar ya. Hani yazar der oğlum gel falan atalım der yani. Ya da der biz arkadaşlarla gireceğiz kusura bakma diğer el atarız. Bir açıklama yap bari değil mi? Yanlış yok. Bir 10 dakika öyle ya.
Amık sakin olun.
Sarp 7 inç, 7 inç 17 santim mi ne yapıyormuş? Yani 1,5 santim falan.
Bir an bile harcama.
Berk.
Hı.
Berk.
Hı.
Berk. Ayvayı. Evet.
Ne oluyor lan?
Ha.
Arkadan annesi falan sesleniyor.
Efendim yok ben yatmadım mı? Ha, iyi akşamlar. Görüşürüz, iyi akşamlar.
Hem misafirler var. <laughs>
Sağ olun, iyi akşamlar.
Sağ olun.
<laughs>
Bir kapat amına koyayım, iyi akşamlar, iyi akşamlar.
İmam şey gibi.
<laughs> Kaldım ama. Melih Gökçek gibi oldum. <laughs> Odaya aniden dalınca ben.
Ne oldu, misafirler mi vardı?
Tayyip Erdoğan.
<laughs>
Aynen. Bir de ben sesli bağırdım, küfrettim falan böyle duymadılar inşallah.
<laughs> Adam.
Yok duymadım.
Ana!
Lan
Oğlum ben bir tane daha Q var sandım, üstüne atladı direkt.
<laughs> Ya yemin ederim sen malsın çocuk.
<laughs> Geri zekalı, sus sus.
O neydi lan?
<laughs> Sen de şaşırsın.
O...
İki oluyor, bir videoda daha yapmıştım bunu.
<laughs> Şaşırsın amına koyayım, o ne lan?
Evet, adam önünde arkasına fırlatıyor. Aynı şey gibi, Yılmaz gibi.
Oğlum otomatik benim. Otomatik mal o yüzden. Anlayamıyorum, böyle mouse bazen kayıyor, ben görmüyorum mouse'un kaydığını. Sonra bir bakıyorum.
Sık sık. Biz bunu böyle böyle öldürürüz ha.
Afka bak ya. Anam.
Sikeriz biz bunu, gel.
Al işte adamlarda jungle var.
Dondu la birden video. Ne oluyor hemen?
Ay aman. Lan niye geliyorsun sen? Çık.
Uf be.
Ya.
Babam da headshot atardı be.
<laughs> Ya videoda böyle bir şey olabilir mi ya?
Kalippo ya. Abi baba carry ya. Sal babaya bir kill. Ah be.
Amına koyayım. Ya sokuk video. Bir şeyden dolayı donuyor.
Oğlum, herhalde odan soğuk o yüzden donuyor.
Ah. Ah götümden görüyorum. Ha. <laughs> Yok o da sıcak, başka bir şeyden.
Ama
Abi bu botlar ne kadar mal lan.
bu insanlar ne kadar mal lan. Oğlum amına koyayım dur. Amına koyayım burada bebeklerle uğraşıyorum ben.
Şu an var ya ben eğer online girseydim var ya bana kesin wall hack derlerdi. Ay wall hack diyorum, aim hack derlerdi. Öyle bir, ne biçim vuruyorum lan abi? Bot tabii ama. Ne bek
Amına siktim nooblara.
oturmamış göt donda iyi durmazdır.
<laughs>
Arkadaşım kertenkele vurdu götünü yerden yere. İnadım inat.
Aa! Ne? Nasıl vurdu lan?
İnadım inat götüm iki kanat.
Ya benim çok güzel laflarım vardı, unuttum ya.
Ben bunları biliyorum. Bunlar da babamın lafları zaten.
Anan.
Laflar köprü altı götüne girsin F-16.
<laughs> Oğlum Lee Sin'ler çok çılgınmış.
Lesin, Lekos.
Of of güzel bak. O Q çok vuruyor abi. O Q çok fena. Çılgın Q'lar.
Emre Sezgin'le sahurdan kalplere.
<laughs> Clementine'dan selamlar. <laughs>
Ramazanınız mübarek olsun. Emre Sezgin Samanyolu'nda işe başlasan oğlum.
<laughs>
Ya amını siktim ya. Allah mide bak ya. Ha gerçi gank gelmiş tamam. Za götüne girsin.
Çalma lan çalma.
Atakan çok çalıyor. Yunus Karaca gibisin.
Adam geliyor, adam geliyor. Gel gel gel.
Hırkız.
Oha! Adam nasıl öldü lan? Berk adam var ya şu an bot var ya böyle ne diyeyim sana. Tam böyle yere de yatmamış. Hafif böyle dizlerin üzerine çökerek ölmüş lan.
Google'a
Çok vuruyorum ama.
Abi çok değişik.
girerek.
Dur lan fotoğrafı. Şunu fotoğrafını çekeceğim. Çekil amına kodum.
Tek attım lan adama. Öldü amına koyayım.
Fotoğraf çektim oğlum. Çok değişik lan.
O mal bunlar, ben belalarını sikerim bunları.
Hayır. Ölüş çok değişik.
Ya oğlum çalma lan çalma lan çalma çalma çalma.
Abi bir ben kill alıyorum ha takımda. Vallahi ya.
Ya hadi balona.
Berk Berk. Berk sen Shaco diye bir hero biliyor musun?
Dur dur.
Shaco.
Ee.
Nimetle Shaco olmaz.
<laughs> O espri yapmıştın sen önce.
Aynen. Lan hatırlıyorum hani dejavu yaşadım. Yaptı bu. Bir hafta girmeyince böyle oldu.
<laughs> Oğlum niye bu kadar beleşçisin sen Atakan? Farmların son vuruşu yapıyorsun şeylere. Bu bölümde jungle yapacak kadar beyin fukarası bir arkadaş var. Adam öyle yazmış.
Farm diyorsunuz ya, Farmville oynayınca ben iyi farm kasıyorum.
<laughs> Aynen de atladık.
Ya, ya Sarp ya harbiden.
Ya tamam bırakacağım artık, yapmayacağım tamam. Ben... Aynen aynen abi bak şeyi zorlama yani değil mi yani zorlama.
Bırak bu işleri devlet su işleri. Yani.
Piç ya çok garip. Oğlum çok eğlenceli lan.
Of uzman botlara karşı 13'e 1 gidiyor baba.
Oğlum gel lan gel, bu ejderi alır göt.
Sakin. Sıfır sıkıntı. Ne bir defa ne zaman öldüm lan?
Bir bakayım dur Q ile. Alak biz alak gel.
Bunlar B'ye basıyor.
Fark etmez değil mi lan bu göt? Gelirse var ya yarra tersten yeriz. Çabuk. Götüne girsin daha.
Nasıl bunlar A bastılar.
Amını sikeyim seni.
<laughs>
Ya yapacağını biliyordum da ben yine. Neyse ejderi aldım.
Oha nereye ya? Yok gel BS'e gel Allah Allah.
Ah geri zekalı ben. Adama 90 vurmuşum.
Thomas'ı var buraya gelecek lan.
<gasps> Oy.
Ay amını sikeyim, alamadım.
Dur, base'ten çıkmadım inşallah.
Abi geri zekalı ya.
Of. Ben de şey alacaktım, Tiamat alacaktım. Yok Tiamat değil de neydi o? Tiamat değil mi bunun adı? Tiamat'mış hani.
Bak bizim mide bak, onun midine bak amına koyayım. Ya adam 5 level amına koyayım daha.
Biri kostümlü biri kostümsüz.
Mid de adam mid amına koyayım 5 level.
Ya. Ah be.
Biz bile 5 level.
Skyfall oldum ya. Atakan.
Üzerine ikimiz insek yapıyoruz, adam bir şeye base'e kadar atarız ha.
<laughs>
<laughs>
Rax'tan haber getirdim.
Rax'ına haber getirdim Atakan. Sanki konuşuyor amına koyayım.
Rax.
Gece konuşuyordur amına koyayım. Kendi kendine Rax'la.
Ha, diyor ben diyorum gece seni şeyler alacak diyorum. Rax'ın ordusuna gider tamam diyor.
Ama bana telefondan mesaj atıyordu, tamam mı? Onu annemler evet Rax hazırmış falan diyor böyle.
Mesaj mı atıyordu? Öyle mi diyordu harbi?
Bak öyle bir şeyler diyordu işte. Bunları annemler okumuş, tamam mı? Annem ne oluyor falan dedi böyle babam.
Hadi be.
Ne iş çeviriyorsun sen falan dediler amına koyayım.
Oha lan. Lan Emre Sezgin telefonu var mı sende?
O vardı işte eskiden, şimdi yok. Eski telefonda vardı.
<laughs>
Ha. O Sezgin'in telefonu mu yoksa annesinin miydi?
Annesinin galiba.
Ya kesin annesinin. O manyak annesinin telefonundan Rax diye mesaj atıyor. Aman ha. <laughs> Düşünsene bir de seninkine değil de yani annenin telefonuna atıyor. <laughs> Annen gece uyurken mesaj geliyor. <laughs> Açıyor.
<laughs> Rax diyor böyle.
Rax'tan haber aldım. <laughs> Atakan Rax'tan haber aldım. Cleveland'ına gidiyoruz. <laughs> Dedi, amına kodum CIA'ye mi girdin diye terlikle kovalıyorsun.
Oy.
Çak ultiyi. Çak sen al.
Ve ben ultiyi harcadım. Ya bunu al. Bana sal.
Kim alırsa. Neyse tamam al amına koyayım, götüne sok.
Senin var ya bak bu götüne gitsin senin o Q'yu attın.
<laughs> Abi vallahi bak canını azaltmak için attım, öldü amına koyayım.
Ya siktir yalancı.
Tamam gel gel, bunu salacağım bak. Bunu salmayan hadi gel. Gel.
Ya nasıl ölmedin ya? Amına kodumun çocuğu.
Tamam gel. Bak ilk ben de alacağım, sen vuracaksın. Ananı sikeyim, yok bir şey.
Ya anana girsin o anana.
Atakan durun.
Neyse kill salarım ben bir tane.
Atakan'a şarkı yapasım var benim ya.
Atakan, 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 Atakan.
Atakan. Atakan. Atakan. Atakan.
Nerede lan bu Leesinler? Yok amına koyayım.
Oo. Fuck it.
Gel mavi salam o zaman.
Ya yürü git dalga geçer gibi bir de söylüyor ya.
<laughs>
Ha, A basıyordu ya. Gabriel, Gabriel. Dur long kesiyorum.
<laughs>
Sıkıntı yok, geldim. Çıkma çıkma.
Aa, ananı sikeyim oğlum, ne oluyor orada? Ah siktir, hepsi uçuyor. Hepsi uçuyor. Ana ana ana.
Herkes uçuyor bir şey daha. Oğlum beşleyesin güzel oluyor lan. Yih! 3'te 3.
Oğlum Şako çok güzel Şako. Amına koyalım. Aa öldüm. Öldüm anasını satayım. Otlar var ya ne kadar şerefsiz biliyor musun? Tam arkamı döndüğümde saldırıyor otlar.
Atakan.
Atakan.
Ah be, pentam vardı orada benim.
Atakan'la delirt beni.
<laughs> Rax'la delirmeceler.
Aynen. Abi Rax.
Abi adamın tipini görmek isterdim Rax'ın.
Aynen.
Çok merak ediyorum.
Yaz Google'a.
O yazdığımız, o hayal ettiğimiz.
Rax. Rax diye bir soba markası var.
<laughs>
Ah.
Oğlum karşı takım mal amına koyayım.
Oğlum beşlesin eğlenceli oluyor lan baya.
<laughs>
TF'lerde herkes havada şöyle ya hayır.
<laughs> Heval heval ye ye. Şunu alın şunu.
Hevallesin.
8'e 0 gidiyorum amına koyayım. Daha ne istiyorsunuz? Her yerde Q'lar uçuyor.
Abi bot değil.
Kaç abi.
Mevzu var.
Geliyorum ben oraya.
Mevzu var, atla gel dedin, atla geldim.
<laughs>
Oğlum bir W attım herkesten asist aldım ha.
Oha o ne lan öyle bir sürü. Grace'in kafası var.
<laughs> LS kafası.
Dur lan Mark 7 alacağım.
Ah be.
Metalik dıdı pat. Ta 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 pat.
Ah siktir lan.
Ulan müthiş bir şey.
<laughs>
Lan lan lan.
Gülüşüne sokayım. Gülüşünün altındaki o. <laughs>
Ay amına sikeyim ya.
Ay <laughs> herkes havalarda uçuyor.
Ya abi niye attın onu ya?
Ah geri zekalı ben.
Onu atmayacaktı. Ya çıldırma. Çıldırma çıldırma. Ananı sikeyim ya.
Dur dur şuna tutturalım. Alırız bak. O bize ulti çakmazsa alırım ben onu.
Ay. Götüne kartal pençesi girsin Atakan.
O nasıl bir küfür amına koyayım.
Ya hı.
Herkes kaçıyor kaçıyor.
<laughs> Ona mı gelmiş gelmiş. Ay aman sikim görüm bizden sandım onu ya. Tamam. Abi burada yok yok.
Oy. Uf, bot tag life yaptı lan.
Tamam itemin amına koydum ben. Abi ejdere gidin. Almasınlar.
Ya sen fazla oldun ha.
Abi Lee'sin çok güzel. <laughs> Diye uçuyor hepsi.
Kabul et.
Ha, aa.
Ne alsam lan? Çok şık bir.
İyi anlıyorlar ama burada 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 hepsi burada hepsi burada.
Hepsi burada. Nokta.
Ananı sikeyim her yer.
Totem at, totem at, totem.
Ay kümen ne şu an LoL'de? Kümen ne?
Benim.
Hı?
Silver 5.
Geldim abi geldim abi.
Gümüş 5. Oo. Gümüş çocuk.
Ulan ulti çak.
AQ Silver.
Lan herkes uçuyor. Of of. Hadi sana bir yetişsem.
Ya yürü git ya. Uç bot.
Ah be. Menzil yetmiyor. Dur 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 bak şimdi.
Botlar kadar var ya haysiyetsiz bir şey görmedim.
Lan lan lan. Ananı.
Yaklaş yaklaş.
Ya.
<laughs>
Oy.
İko. Öldü o kırmızıya.
Abi çıldıracağım.
Abi çıldıracağım ya, yeter artık.
Dur orada adam olabilir. İlla totem atacak bir şey.
Namaz kılan seccade.
Tüh, ulti atamadım ya. Eko.
Abi orada mevzular var, ben yokum.
Ay.
Report. Mevzu var, Atakan yok.
Korkuttum piç. Piç de ben kork.
O geri zekalı.
Ayağım. Atlasana lan.
<laughs> Adam bekledi sana.
Ha. Ha ebenin. Oğlum Q uçuyor her yerde. Dur dur.
Ha ha hey ko ha hey.
Abi şu adam backdoor yapmaya çalışıyor. Durdurun şunu.
I'm the physic the bomb.
Abi şerefsiz ya. Vallahi adam backdoor'a taktı ha.
Ah, yanlış kişiye ulti attım.
Neyse bana ne amına koyayım, gitmeyeceğim. Yeter ki şu TP'yi alın. Canlara bak.
<laughs> Kaç uçan tekledi lan adam.
Brazzers.
Berk şu an tahtadaki resim zirvedeki adam mı?
Abi hiç takma öylesini.
Yok. Unuttum. Galiba zirvedeki adam da oldu.
Ya komik bir şey mi ama? Ha?
Aa, komik kişi. Aynen.
Niye zirvedeki adam değiştirdiniz mi?
Abi biri...
Ya yok, bir sürü komik resim var ya.
Ne oluyor lan?
<laughs> Adam nereye kadar uçtu gördün mü?
Ay amına gitti gitti.
<laughs> Ne bahsediyor gülmekten öldürüyor adam.
Üstüme yıkılacağım be.
Ya arkanda ne işin var ya? <laughs>
Abi bu ne amına koyayım? İyi bak öndeyiz hadi. Abi önden çıktık yalnız şu an. Evet.
Adam kiralayabilmek için totem atıyor ya. Ya şu minyonu öldürmek için şuraya totem atmak gibi bir şey.
Totem atma.
Aa totem almıyoruz biz ha.
Kon. Kon kon.
Dur item bekliyorum bir dakika.
Kon aşk. On on. Sınava soksan beni on.
<laughs> Sen ne diyorsun lan? Aman ya onu tutturun artık.
5.
Abi yapma öyle. Oo güzel. Güzel güzel.
Bir dakika ben geliyorum.
İşte bu anı bekledim ben.
Abi alışamadım bu eve ya.
Ben AD'ye çıkıyorum. Gel gel hele. Gel gel mal. Ne oldu ne oldu döndün. Oğlum
<laughs> Abileri geldi. Allah. <laughs>
arkadaşını koruyan mangal yürekli adam. Kaç mal kaç.
Sus lan, kaçıyorum.
Ay, amını sikeyim ah neymiş ya. Öleceksin sen yalnız o belli ha.
Ova.
Vay götleri yaptı ha. Abi 3 2 2 kişiyiz amına koyayım, ne yapayım ben? Biri olsa şurada birkaç kişi daha olsa şuraya bir gelir.
Atakan bir şey soracağım, bir şey soracağım.
Hı.
Sen şey önceden baya ayı mayı bir şeyde şişmandın.
Ha.
Benden şişmandın. Şimdi baya zayıfladın. Sen zayıfladın mı yoksa boya mı gittin?
Boya gitti. Hem zayıfladım da ama aynı zamanda.
Ha, boya gittin. Ha kilo verdin yani, şey diyet ya da spor yaptın yani. Tamam.
Ay, yapmadım yapmadım. <laughs> Bunu yapmadım hiç.
Yapma.
10 kon.
Ben biraz topluluk sunucularına gireyim. Topluluk sunucularına gireyim biraz. Şey yap.
Siktir et onu, dal abi, dal şuraya.
Ah Zeon. Necat Zeon.
Of ne ulti vurdum lan. Canı nereye indi onun böyle?
Ulan ölmedi. Ha.
Kim vurdum abi?
700 vuruyor lan ultim.
Ulti. Ulti multi. Multiverse ultiverse. Oha daha saat 8'miş iyi lan.
Aman birine yakalanmayın.
10 10 10.
8:18. Berk siz nereye taşınıyorsunuz? Yani Kuşadası'nda kalacaksınız değil mi?
Kaç kaç.
Hı hı.
Ha. Oğlum asıl sizin iş bayağı zor olacak o zaman. Senin bilgisayar falan. Bizim iş de zordu. Yok ya. Taşınmak kadar bok işi.
<laughs> Bu ne lan böyle?
<laughs>
Dalın abi dalın. Abi atlayamıyorum üstüne.
Ala.
Bana mı kes? Aa Jesping. Anam Tuvux.
Ejder alın. Ananı.
Lan.
Lan öldürecek adam bizi. Abo son anda.
Oğlum çok garip oluyor lan bu şey.
Ne? Selamünaleyküm.
Ejder alamayız biz. Sen de git ejdere adama. Adamın yanına. Ölürüm ben şimdi. Dur az zırh mı? Yok lan bunu almışım zaten. Sana tank mı çıksam?
Yapma ya. Kazap lojistik.
10 kon gel aşkım.
Benden daha az mı? Yok aynı. Şurayı.
Çünkü adamın yaptığı ki.
Abi şu karabaltanın pasifine bayılıyorum.
Ben DM Game diyor.
Ay amına, alamadım onu ya, Allah kahretsin.
Şak DM Game şatı. Berk.
Atakan.
Berk.
Heh.
Berk.
Heh.
Berk.
Heh.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yo.
Oha.
Atakan 5 Alistar'a karşı 5 beyin.
Berk.
Düşünsene Alistar'la Fuzu.
Şu an...
Allah Allah Allah.
Oğlum ciddi misin? Şu an bendeki o kadar ping var ki Atakan. Şu an silah aldım, hala da silah gözükmedi.
Ha.
<laughs>
Yürüyorum, hala da gözükmüyor.
Ne oluyor amık?
Oğlum yemin ederim.
Of ya, adamlar bir çaldı yani. Surprise motherfucker diye daldılar.
Bu çok ping. Ah. Çok ping var oğlum. Abi.
<laughs> Adam hayatını free'sini aldı ya.
Adam. Hayır onu bilerek yolladım ona ben.
Şimdi oğlum.
Alsın diye.
Ya kes lan hadi ya.
Vallahi yemin ederim bilerek yolladım.
Lan çarpılacak şimdi abi <laughs> diye böyle.
Oğlum oraya uçacağını biliyordum ben. Yani yolladım direkt.
İyi lan, ping düşüyor, ping düşüyor, tamam. Abi Berk, biraz önce ben silah aldım. Hala da silah gözükmedi, biliyorsun değil mi? Ha, bilmiyorsun şimdi anlatıyorum işte.
<laughs> Adam yemediği kadar döl yedi orada.
Ne alaka?
Yo yo söyledin az önce.
Ha.
Biliyorum yani.
Haydi. Oğlum silah nasıl gözükmedi lan?
Ama
Hala gözükmüyor abi, şaka gibi ya.
kuleye bak.
Silah aldım hala gözükmüyor.
Warship'te de oluyor ya. Gemiye tıkladı gemi.
Ha aldı bak, yeni gözüktü, yeni gözüktü Berk. Pink'ten işte bak, o kadar çok ping var ki silah alıyorum 10 saniye sonra aldım diye gözüküyor. Böyle mi mallık? Bunlar babadan olan esir halde bu amına.
<laughs> Adam manyağa döndü amına koyayım. Lan kule ölmemiş. Hareketi görecektin abi. Şu cana bak. Ben onu alırım abi. Alamam, boşver. Hareketi görecektim benim ha. Yani öyle böyle değil. Allah'ım.
Anam. Aa keşke orada bizonu bırakıp M4A4 alsaydım.
Dur ilk bu şöyle. Abi ya. Manyaktı ya. Yaptığım hareket.
Of adam nerede ya?
<laughs> Atla minyona. Minyona atlaman lazım. Adam hızlı yalnız, gezgin var adamda.
Ya oğlum o adam benim namusum diyor.
<laughs> Benim namusum ne amına koyayım.
Çok şık bir sikin.
Kan davası bu.
Aynen bir tane memleket.
<laughs>
Sessiz adımlarla.
Geliyor.
Heisenberg'i biliyor mu diyor. Heisenberg.
Eisenberg değil mi lan o?
Ya o atacağın Q'nun nikahını.
Ben onu bir siktim var ya, görmen lazım yaptığım hareketi.
<clears throat> Kon on.
O benim. Drapato. <laughs>
La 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 la.
Onu ben kaçırmam abi.
Ay bayonet ya.
%100 kaçıracaksın.
Ne?
Demedim tabii ki. Kaçırırsın, kaçıramazsın. Oğlum adam free'nin Allah.
Yani.
Desinler.
18'e 3 gidiyorum onunla. Bitirme ya, dur dur. Sen bitir bitir.
Bitirek lan bitirek video uzuyor lan. Sen yüklemiyorsun diyeceğim de zaten sen yüklüyorsun. Sen de yükleyeceksin.
Kule altına atmasın bu ibneler.
<laughs> Gördüm adamı yaptığını.
Gel babana seslen de çayın altını yaksın.
Anne sen seslenemiyor musun şimdi buradan?
Senin sesin daha güzel.
Ananı sikem. Bitir bitir.
Tamam.
Seslen baba diye ben söylerim.
<laughs> Lan lan amına koyayım, bitir hadi.
Baba! Annem sesleniyor.
Bitir.
Çayın altını yakıyor.
Lan bitir sen.
Çayın altını yak.
Evet arkadaşlar, bu çayın altına yak arkadaşlar, çayın altına yakın.
Çayın altını yak.
Hadi kapatıyorum.
Baba çay çay. Hani siyah bir şey.
Siktir amına koyayım, kapıyorum ben.
Hani siyah bir şey. Hani.